Gerçekten kafa karıştırıyor. Yani PCR testlerinin %94'ü falan yalancı pozitif diyorlar. A grubu bir virüs değil, işte grip gibi bir virüs diyorlar. Profesör Doktor Başar Cander'e hemen döneceğim. Acil Tıp Uzmanları Derneği'nin başkanı. Başar Hocam,
Merhaba Erdem Bey.
merhaba. Şimdi bu Hollandalı bilim adamları, profesörler, yani sizin meslektaşlarınız kafamızı karıştırdılar. Sizin de haberiniz vardır herhalde. Ne diyorsunuz? Yani bu bir tiyatrodur diyorlar. Covid-19 grip gibi bir virüs haline almıştır falan diyorlar. Olabilir mi böyle bir şey?
Yani tabii bunlar şüpheyle yaklaşan bilim adamları ama bize elimizde gerçekler var. Mesela haberde dediğiniz PCR'ın pozitif olup olmaması hastaları öldürmüyor. Hastaları öldüren solunum yetmezliği, tomografi bulguları, daha önce görmediğimiz bulgular ve PCR pozitif hastalarda bu tomografi bulgularıyla hastaların kötüleştiğini, solunum yetmezliğine girdiğini ve kaybettiğimizi görüyoruz. Acilde ve yoğun bakımda bu hastalarla 7-8 aydır sürekli uğraştığımız hasta grubu. Dolayısıyla bizim verilerimiz çok daha güçlü. Onların nasıl verileri var doğrusunu bilemiyorum ama bizim verilerimiz şu. Biz H1N1'i de yaşadık. Tabii grip salgınlarını da yaşadık. Burada problem akciğeri çok kötü tutan ve solunum yetmezliğine sebep olan belli oranda bir virüs var. Biz bunu tomografi bulgularıyla net olarak görüyoruz. Bu hastaların PCR'ı da pozitif oluyor. Dolayısıyla PCR oldukça değerli bir test ama PCR pozitif olsaydı, hastalarda solunum yetmezliği olmasaydı, hastalarda ölümler olmasaydı buna bir grip diyebilirdik. Ya bunun için bir pandemi demeye gerek yok diyebilirdik. Ya bunun için bu kadar tedbir almaya gerek yok diyebilirdik. Ama önümüzdeki gerçekler öyle değil. Gerçekler ne? Solunum yetmezliğine giren ve tomografi bulguları oluşan, üstelik bunlar diğerlerinden çok daha farklı oluşan, çok daha ağır seyreden bir hasta grubu var. Ben 30 yıldır acil ve yoğun bakımla uğraşıyorum. Bu hasta grubunu daha önce görmedim. Bu kadar kötü hasta grubunu görmedim. Bu kadar kötü akciğeri etkileyen hastalığı çok az gördük ve burada bu gerçeklerle karşı karşıyayız. Yani biz sanal bir dünyada değil, gerçek bir dünyada yaşıyoruz ve her gün bu hastaları bu şekilde kaybediyoruz. Hatta bizim mesela kayıplarımız hep tartışılıyor. Aslında tomografide bu solunum yetmezliğini yaptığı halde PCR negatif olan bir kısım hasta olduğunu da söylüyoruz. Yani ölüm oranlarının daha da yüksek olabileceğini en azından kısmen de olsa bunu baştan beri de tartıştık. Bizi bu gerçeğe getiren tomografi bulguları ve solunum yetmezliğinden hasta...
İşte hocam bizim kafamız karıştı. Biz de bir bilen olarak size danışalım istedik. Vallahi kafam karıştı, billahi kafam karıştı. Biz Mart'ın 10'undan beri artık çok sıkı dostlar haline dönüştük. Ben sizden çok şey öğreniyorum.
Evet.
Neredeyse hani tıp öğrencisi gibiyim.
Tamam.
Bu söylediklerinizi çok net anlıyorum. Hani PCR testi, işte tomografi vesaire. Daha net konuşalım. Bu hastalık gerçek.
9371 kişi sadece bizde öldü. 1 milyon 100 binden fazla insan dünya geneline baktığımız zaman öldü. Peki bu Avrupalı bilim insanlarının derdi ne? Neden böyle bir açıklama yapma gereği duydular acaba?
Yani onlar hasta takibinden ziyade istatistikler uğraşıyorlardır diye düşünüyorum ve istatistiklerin işte benzer hastalıklarda benzer istatistikler olabilir mi diye yorum yaptıklarını düşünüyorum. Ama bu tabii gerçek değil. Neden gerçek değil? Çünkü bu hastalığın seyri farklı. Bu hastalığın mesela biz şu anda H1N1 yani domuz gribiyle yaptığımız bir mücadele vardı bundan önce. Ona karşı aldığımız tedbirler ve ona etkin ilacın olması bizi tedaviye sonuca ulaştırıyordu. Ama maalesef bu hastalıkta kötüleşen hastalar ki görüyorsunuz bugün mesela yine 75, dün 72 vesaire. Bunlara hiçbir şey yapamıyoruz. Akciğer yetmezliğinden, solunum yetmezliğinden hastaları kurtaramıyoruz. Çünkü akciğerleri çok kötü etkileniyor. Biz onları gözümüzle görüyoruz. Ve dolayısıyla yani bu gerçekle yaşıyoruz biz. Bu açıklamaları yani stratejik açıklamalar olabilir. Belki yani pandemi şöyle yönetilmez de böyle yönetilir, böyle global bir tedbir.
Hayır, bir de benim şu dikkatimi çekiyor hocam. Yani bir bilene danışmadan evvel ya o kadar çok paylaşılır hale geldi ki yani birkaç saat içerisinde böyle yüz binlerce insan bunu paylaşıp hayda ne oluyor demeye başladı. Ama yani rakamlara da takılmıyorum.
Ya bu gerçekten kaçmak.
Yaşadığımız gerçek ortada, hepimizin hayatı değişti.
Evet.
Yani bütün insanlığın hayatı değişti bu noktada.
Evet. Şöyle, bu gerçeklerden kaçmak ve pembe tablo herkese çekici geliyor. Komplo teorileri de çekici geliyor. Ve bundan yani subkorteksten yani bilinç altından insanlar kaçmayı tercih ediyor. Ama maalesef böyle bir şey yok. Ve önümüzde çok ciddi işte rakamları da önümüze getirdiği işte Mayıs ayından sonra tedbirlerin azalmasıyla mesela dikkat ederseniz sokağa çıkma yasakları olduğu dönemde bunun sayılarını nasıl azaltmıştık? Demek ki tedbirlerle birebir ilişkisi vardı.
Hı hı.
Bu bütün her şeyi hastalığı kanıtlıyor. Ondan sonra ne oldu? Tedbirler azaldıkça hastalık tekrar yerleşti. Şehirler arası transferle hastalık tekrar yerleşti. Ama şu anda benim mesela yoğun bakımım dolu ve bana efendim bu bir teoridir, bu bir gerçek değildir diyecek hiç kimseye ben inanmam. Çünkü ben hastalarımla yaşıyorum. <laughs> Yani böyle bir gerçekle 8 aydır karşı karşıyayız ki bu benim kendi hastalarım. Bütün hastaneler böyle. Yani biz bu hastalığı yenemiyoruz. Çoğu zaman eğer ağır seyrediyorsak, ağır seyreden grupta solunum yetmezliği olduysa, mekanik ventilatöre yani solunum cihazına bağlandıysa gerçekten çok dramatik, çok kötü bir seyirle karşı karşıya kalıyoruz. Dolayısıyla biz de hani acaba böyle değil mi diye soracağımız sorular çoktan geçtik. Bunları yaşadığımız için bu sorular belki ilk başta sorulabilirdi. Ama şu anda yaşadıklarımızdan sonra bunlar artık bizde soru işareti bırakmıyor.
Burada gerçek bir şeyle karşı karşıyayız. Trajik bir durumla, bir dramla karşı karşıyayız. Sizin haberlerde gösterdiğiniz gibi maalesef burada tedbirlere uymamak aslında yani mesela bu açıklamalar çok sorumsuzca açıklamalar. Zaten insanlar tedbirlere uymak istemiyor. Bir de böyle bir açıklama gelince 100 tane gerçeğe karşı bir yalanı tercih edebilirler. Bir gerçek dışı durumu tercih edebilirler. Bir kaçmayı tercih ediyorlar. Ama bu böyle değil. Burada bizim yaşadığımız ciddi bir sorun da, yani niye uyum gösteremiyoruz kurallara? Çünkü gerçekten ciddi bir empati eksikliğimiz var. Yani başımıza gelmeden karşımızdakinin ne çektiğini anlayamıyoruz. Karşımızdaki insanların işte bizim gösterdiği çok önemli sözleri var. Bir nefes almak için her şeyimi verirdim diyen insanlarla biz çok karşılaştık. Maalesef tablo böyle ve çok dramatik. Ve keşke bu kadar ağır seyretmeseydi bu hastalık. O zaman biz de ya bu normal seyrinde bir grip gibi düşünebilseydik ama böyle bir şey yok. Ve istediğimiz tedavileri ağır hastalarda başarıya ulaştıramıyoruz. Düşünün, Türkiye'de 75 diyoruz ama dünyada 1 milyonu geçen ölüm var. Çok önemli, çok itinayla bakılan hastalar var. Hiçbirine faydamız olmuyor. Çünkü belli aşamalara gelen işte vücut direnci düşük olan, solunum yetmezliği gelişen hastaları kurtarmak gerçekten çok zor oluyor. Solunum cihazından hastaları ayırmak çok güç oluyor. Ve biz buna benzer hastalıklarla daha önce çok karşılaştık ama bu kadar şiddetli olmadığı için mesela solunum cihazından çok daha rahat çıkardığımız hasta grupları olurdu. Ama burada öyle değil. Maalesef tablo ağır, gerçekler ağır.
İşte bunları topluma bir şekilde anlatmak için gerçekten bizlere de sizlere de görev düşüyor.
Bundan kaçmakla bir şey elde edemiyoruz.
Sizi de bu gecenin bu vaktinde yoruyorum ama bunları söylememiz şart.
Estağfurullah.
Yani sizin hastanede hastalarınızı hayata tutunmaları yönünde tedavi ederken verdiğiniz mücadele kadar önemli bir mücadele de şu yaptığınız açıklamalar. Gerçekten birileri sorumsuzca tiyatro kardeşim bu deyip çıkabiliyor, altını doldurmuyor. İşte rakamlar bugün 1958 açıklandı, sonra 2026'ya çıktı. Bunun üzerinden bile bir spekülasyon. Ya işte öyle miydi, böyle miydi, sayı daha çoktu da şöyle mi düşürüldü falan gibi bambaşka şeyleri tartışıp konuşturtuyorlar bize. Ama öte tarafta bugün 75 Ocağı ölüm acısı düştü. Kimse bunu konuşmuyor. Asıl konuşmamız gereken de bu. Bir de bizim sizlere olan, sağlık çalışanlarına olan aslında saygımız, hürmetimiz ve şu dönemde asıl size göstermemiz gereken özen ne yazık ki yine ortadan kalkıyor. Bunu defalarca konuştuk. Hatta siz kampanyalar yaptınız, filmler çektiniz ve bir noktaya geldik, sağlık çalışanlarına şiddet yasası çıktı da ne oldu? Yine bir şey değişmiyor hocam. Öyle bir haberim var, onunla devam edeceğim. Ama sizin nezdinizde bütün sağlık çalışanlarına, Türk hekimlerine teşekkür ediyorum. Hem sahada hasta iyileştirmede hem de bu noktada bize bu açıklamalarla katkı verdiğiniz için çok sağ olun, iyi geceler diliyorum.
Çok teşekkürler, iyi geceler.
Sağ olun.